Yoksa Osman Bey de mi öğrendi benim hırsızlık işini?
Gerçekten salaksın sen. Bir daha lafın bitmeden konuşma. Konu Feride. Osman istediğimiz kıvama geldi. Feride ile aranda bir şey olup olmadığına dair sorguya çekecek seni. Üstü kapalı konuş. Aramızda bir şey var deme. Yok da deme. Aklını karıştır. Net olma.
Tamam.
Delikanlı, niyetin neyse açık seçik söyle, biz de ona göre hareket edelim, değil mi?
Estağfurullah efendim. Biz Feride ile arkadaşız sadece, biliyorsunuz.
Çekinme delikanlı. Biz de genç olduk. Halden anlarız. Askerliğini yapmışsın. İşin de var. Yaşın da gelmiş.
Yani durumum ne kadar uygun olursa olsun Feride başka. O sizin kızınız sayılır. Biz kimiz ki sonuçta?
Sen kızla gönlün var mı onu söyle.
Yani gönlüm olsa ne, olmasa ne Osman Bey. Evlilik iki kişinin alacağı bir karar. Hem biz Feride'ye az geliriz.
Yani senin gönlün var da Feride mi razı değil?
Benim de gönlüm yok. Biz arkadaşız, dostuz.
Hoş geldiniz Zühre Hanım.
Hoş bulduk. Osman Bey odasında mı?
Evet, odasındalar.
Oo, Zühre Hatun. Hangi rüzgar attı böyle?
Sabah baban keyifsizdi de onu merak ettim.
Babam içeride. Anne. Ben Feride ile yemeğe çıkacağım. Gecikebilirim. Babamı idare edersin.
Oğlum bak. Akşam sofraya görün olur mu? Sonra huysuzlanıyor. Mehmet Kemal'in durumu da ortada.
Şu anda ne Kemal ne de başka biri umurumda bile değil. Anne, Feride ile baş başa kalmam lazım. Gecikebilirim. İzin istemiyorum, haber veriyorum. Babam Feride'ye bir şey söylerse kıyamet kopar, haberin olsun.
Peki tamam. Sen merak etme.
Çok sağ ol anne. Asıl sen merak etme. Çok az kaldı. Bütün bu sıkıntılar gidecek.
Kolay gelsin Osman Bey.
Hoş geldin Zühre. Buyur otur. Sen de konuştuklarımızı düşün, sonra devam ederiz.
Emredersiniz Osman.
Ne işi var bunun burada? Niye gelmiş?
Elemanım değil mi? Konuştuk işte bir şeyler.
Hayır canım yani İnşallah Feride ile ilgili bir şeyler söylemedin.
Niye söylemeyecekmişim?
Osman Bey, ben Feride ile konuştum. Yani biraz ağzını aradım. İş senin bildiğin gibi değil. Ortada aşk meşk yok. Hem Selim'in uzun zamandır sevdiği biri varmış.
Sen onu benim külahıma anlat. Oğlanın içi gidiyor Feride diye. Tepki göstereceğimizden korkuyor da o yüzden bir şey diyemiyor. Ama ben anladım. Bunlar işi çoktan pişirmiş.
Yanlış yapıyorsun Osman Bey. Durduk yere can yakacaksın. Biliyor musun? Feride böyle düşündüğünü öğrense çok üzülür.
Sen bu işi usulünce halledemezsen ben hallederim. Hem fena bir şey mi? Mürüvvetini göreceğiz işte. En çok seni sevinmen gerek. Ne de olsam manevi kızım.